Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım efendim. Bugün 27 Kasım 2012 günlerden Salı ve saatlerimiz 11.18 şu anda. Günün ilk canlı yayına başlıyoruz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Öncelikle Euro dolar paritesinden başlayacağız. Euro dolar paritesi için söyleyebileceğimiz şey şu arkadaşlar. Dün biliyorsunuz Brüksel'de bir toplantı vardı. Avrupa Birliği Maliye Bakanları'nın toplantısı ve bu toplantıda Yunanistan konuşuluyordu daha sıklıkla. Yunanistan için bir çözüm aranıyordu. Genel hatlarıyla bir anlaşma olduğu şu anda, daha doğrusu gece saatlerinde ortaya çıktı. Fakat bu anlaşma sonucunda, daha doğrusu tam saat 12 civarlarında haberler sızmaya başladı. Fakat o kadar ilginç ki bazı kaynaklar anlaşmanın olduğunu ve toplantının başarılı geçtiğini yazarken bazı kaynaklar toplantı daha bitmedi, henüz her şey belli değil şeklinde görüşler belirtmeye çalıştı. Zaten görüyorsunuz saat 12'de bir arasında şu şekilde 37 pip civarlarında bir yukarı hareketten sonra arkasından hemen gördüğünüz gibi yani 1.30.06'ya kadar çıkıp arkasından da 1.29.68'lere kadar bir gerileme yaşadık. Sonrasında tekrar yukarı hareket, sonrasında tekrar aşağı hareket. Piyasayı çok tatmin eden açıklamalar da gelmedi açıkçası gördüğümüz zaman. Zaten hani bu olumlu senaryo kısmen olsa fiyatlanmıştı. Daha öncesinden de özellikle şu cuma günü gördüğümüz şu harekette. O yüzden hatırlarsanız dünkü canlı yayınımızda da sizlere bahsetmiştik. Demiştik ki eğer olumlu bir haber gelir ise anlaşma konusunda eğer ki uzlaşırlarsa bu yukarı hareketi çok çok fazla, daha doğrusu pariteyi çok fazla yukarı hareket ettirmez ama eğer ki olumsuz bir karar çıkarsa 100 pipe yakın, hatta 100 pipten fazla geri çekilmelerle karşılaşabiliriz diye, ama 100 pip olmaz demiştik yukarı harekette. Gerçekten de yaklaşık 35-40 pip civarlarında yukarı tepkiler verdikten sonra çok ciddi şekilde buna devam edemedi. Az önce yine Fed'den gelen açıklamalar vardı. Fed'den Fisher kısa bir konuşma yaptı. Ve konuşmasında da parasal genişleme için limitler getirilmesini düşündüğünü, bu şekilde bunun daha iyi olacağından bahsetti. Çok çok kısa şekilde özetlersek, parasal genişlemeye limit getirmek demek doğal olarak parasal genişlemenin belirli, yani daha doğrusu çok fazla genişlemeden belirli bir limit konularak yapılması anlamına geliyor ya da bir süre sonra durdurulması anlamına geliyor. Bu konuşmalarda doğal olarak parasal genişleme ne demek? Piyasaya para sürmek anlamına da geldiği için bunun da bir süre sonra sonlanabileceği ya da limitler konusunda belirli söylemlerin yavaş yavaş ortaya çıkması nedeniyle paritede de yavaş yavaş küçük geri çekilmeler yaşandı ama etkisi ne kadar olur tabii ki bilemiyoruz. Bizim için arkadaşlar bugün 29.40 seviyesi yine dünkü gibi açıkçası yine kuvvetli bir destek konumunda. 29.40'ın 40 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece yukarı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz bugün daha da kuvvetli, bunu söyleyeyim. Ama bu seviyeler, ya daha doğrusu bu yukarı hareket, yani böyle 1.35'leri hedefleyenler için çok güzel haberlerimiz yok. Bunu daha önceki yazılarımızda da yazmıştık. Özellikle bu yıl sonuna kadar Aralık ayı içerisinde de 1.35'e kadar bir hareket bekleyenler sanırım birazcık üzülecekler diye düşünüyorum. Çünkü hani pariteyi 1.32'yi bile geçmesi şu anda çok zor gözüküyor. Çünkü bu anlaşma oldu denilen konu bile aslında çok çok olumlu şeyler değil açıkçası. Yunanistan'dan yine beklenen şeyler var. Gerçekten zor bunların gerçekleşmesi de. O yüzden yukarı doğru hareketler de sınırlı olacaktır. Onu söyleyeyim. Yani bu seviyelerden 300-400 piplik yukarı tepkiler beklemek bence çok mantıklı değil. Bu şu anki duruma göre, şu anki haberlere göre verdiğimiz bir karar. Ama orta vadeli düşünenler yukarı yönde hareket ederken lütfen bence bunu ilk başta akılların bir köşesine yazsınlar ya da bir yere not etsinler. Çünkü çok ciddi yukarı hareketler beklemiyorum Euro dolar paritesinde. O yüzden de en azından çıkmaz demiyorum. Tabii ki bu piyasada kesin hiçbir şey yoktur. Sadece bu bir beklentidir. Ama hani 1.32'lerin üzerinde kalmadan artık 1.35'leri lütfen hedeflemeyelim. En azından bunu söyleyebiliriz. Daha doğru bir aslında yaklaşım olacaktır. Ancak 32'lerin üzerinde kalırsak 1.35'lere doğru bir hareket gözlenebilir diye düşünüyorum. 32'lerin üzerine çıkmadan lütfen 1.35'leri hedefleyerek hareket etmeyelim. Çünkü Avrupa tarafında baktığımız zaman hani dün bir mucize olmadı. Dün sihirli bir değnek değmedi Yunanistan'a ve birçok şey bir anda çözülmedi. O yüzden lütfen bunlar bizim için güzel veriler olsun. Evet, şu anda dediğim gibi Fed'den gelen konuşmalar nedeniyle yavaş yavaş hafif geri çekilmeler vardı. Bakalım 29.65 pivot noktasının altına inip günlük kırılma seviyemiz olan 29.40'lara doğru bir geri çekilme yaşanacak mı arkadaşlar? Bunu göreceğiz. 29.40'lar çünkü şu seviyeler önemli olan yerler. 29.65'lerde bakın burası günlük pivot noktası. Az önce saat 10-11 barında burayı kırmayı denedi ama başaramadım. Aslında canlı yayınımızın Bu saatte olmasının nedeni, birazcık gecikmesinin sebebi de buydu. Bu konuşmayı bekliyorduk. Bakalım devamı gelecek mi? Daha doğrusu ne söyleyecek ve pariteyi aşağı doğru hareket ettirme ihtimali vardı ve bu ihtimal de gerçekleşti. Gördüğünüz gibi şu anda da 65 seviyesinde deniyor. Eğer buranın da altına inersek öncelikle bir 40'lar, arkasından 40'ları da geçersek herhalde bir 29'lara doğru, yani 29.40'ın altında 29'lara doğru bir hareket daha gerçekleşebilir şu an için. Önemli seviyemiz dediğim gibi 29.40 bugün için kırılma noktamız kısa vadeli olarak. 4 saatlik grafiklere baktığımızda durum biraz daha yukarı hareket için daha umut verici duruyor şu anda 4 saatlik grafikler. Bir toparlanma gelir mi derseniz tabii ki yani buradan aşağı doğru hareketler gelme durumunda 29.40 bile bizim için çok ciddi bir destek değil 4 saatlik grafiklerde. Az önce de bahsettiğim 29.40 kısa vadeli düşünenler için bir kırılma seviyesi. Çünkü buranın altında dediğim gibi 29'lara kadar bir hareket var. Şuradaki harekette ortalamada yavaş yavaş 28.97'ye yaklaşıyor zaten. Yani 29'lara yakın yerler. Buraya artık bir aralık belirleriz belki de. Bu aralığın altında kalmadığımız sürece yukarı tepkiler bekleriz belki de. Şu anda çünkü 28.90 seviyelerinde. O yüzden 29, 29, 28.90 civarları önemli diyebiliriz. Eğer ki 29.40'ların altına gelirsek aşağı hareketin devamı için buranın da altında kalınması gerekiyor ama bugün için çok sert düşüşler birazcık zor şu anki görünüme göre. Belki ilerleyen saatlerde yine açıklamalar gelirse Amerika'ya da Avrupa tarafından bir nebze olsun hareket tekrar hızlanabilir. Peki hep aşağı senaryodan bahsettik. 29.40'ın üzerinde kalınması durumunda tekrar yukarı doğru 29.90'lara ya da 30.06'lara doğru bir hareket gelebilir. Arkasından 30.23 gördüğünüz gibi karşımıza çıkacak ve günün son direnci ise 30.65'ler. Bunun daha da üzerinde bir kapanış şu an için beklemiyoruz. Onu da belirtelim. Evet, şu an için Euro dolarla ilgili düşüncelerimiz bunlar. Her türlü senaryoda zaten konuşmaya çalıştık gördüğünüz gibi. Bakalım devam edelim şimdi. Sterlin dolarla. Sterlin dolar için, pardon şöyle yapacaktık. Evet. Sterlin dolar için söyleyebileceğimiz şey de şu. Yine aşağıda bir kırılma seviyemiz var. Bu kırılma seviyemiz de şu an için 59.93 civarları. Dünkü dip noktası olarak baz aldık aslında. Baktık burada da bir destek var. O yüzden bu seviyeyi, yani 59.93 seviyelerini kırılma seviyesi olarak baz aldık. Bu seviyenin üzerinde yukarı tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz var arkadaşlar.
Şu an için bakın beyaz renkli hareketli ortalamayı yavaş yavaş destek olarak kabul etmeye çalışacak mı diye kontrol edeceğiz. Az önceki düşüş çünkü buraya çok yakın yerden yaklaşık olarak bakalım şöyle bir 21 pip civarlarında tepki verdi. Aynı şekilde yine bu seviyelerin 60-11 seviyelerin altına inersek dediğim gibi öncelikle kırılma noktamız olan 59.93'e, arkasından hareket devam ederse 59.71 ve 59.54'e doğru geri çekilmelerle karşılaşma ihtimalimiz var. Evet, 11.30'da sterlinde haberler var. Kaan Bey de az önce bahsetmiş. Bakalım gerçekleşebilecek mi? Ters W var demiş. Ona biz M diyoruz. <laughs> Aslında ters W'ya M olarak da adlandırabilirsiniz. Aynı o şekilde dediğimiz gibi eğer ki buradaki seviyeleri de kırarsak 59, 54 ve 59, 26 gibi seviyeler söz konusu olacaktır gibi geliyor. Buraya kadar en azından geri çekilmeler olabilir ama buranın daha altını da şu an için beklemiyorum ben. Bugünden bahsediyorum sadece. 59-25'ten bahsediyorum. Buranın daha da altını şu an için beklemiyoruz arkadaşlar. Eğer ki geri çekilme olursa ancak buraya kadar. Peki. Şu yukarıdaki tepeler eğer ki geçilirse, yani ben onun için şuradaki desteği, pardon direnci kabul edeceğim. 60.44'ü. 60.44'ün üzerinde kalırsak 60.60 ve 60.78'e doğru yukarı tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz de kuvvetli. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Tamamdır. Şimdilik sterlin dolar için söyleyeceklerimiz bunlar. Gelelim altına. Evet, altın için ise bugün şöyle bir şey yaptık. 46-44 aralığı var. Şurada görüyorsunuz. 46 1746.44 ile 1744.96 aralığı var. Bu aralığı kabul edeceğiz kırılma aralığımız olarak. Bu aralığın üzerinde yukarı, altında ise aşağı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz var. Fakat şunu da belirteyim arkadaşlar. Bu Fisher'ın yaptığı açıklamalarda az önce belirttiği limit olayı altına pek yaramaz. Yani parasal genişlemeler limit şeklindeki limit getirilmesi bence daha iyi olur şeklindeki kişisel görüşleri muhtemelen altında da bir miktar geri çekilmeyi de beraberinde getirir. Eğer ki bu söylemler birkaç FED başkanı tarafından, FED yetkilisi tarafından söylenirse biraz daha geri çekilmelere karşılaşma ihtimalimiz var. Şu anda herhangi bir sorun yok. 46 ile 44 arasındaki o şuradaki bölgeyi geçemediğimiz için hala net olarak aşağı doğru bir hareket başladı diyemeyiz. Bunu da belirtmiş olalım. Bu seviyeler kırılmadığı takdirde yukarı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz söz konusu altında. Altının yönü aşağı döndü diyemeyiz.
Evet, şimdi Kaan Bey sterlinde 3. çeyrek büyüme beklenti dahilinde %1 demiş. Beklentiye yakın rakamlar gelmiş. Kaan Bey'in de söylediği gibi çok teşekkürler size de paylaştığınız için. Fiyatlarda zaten bakıyoruz herhangi bir şey var mı diye, yok gibi duruyor. Gayet sakin. Evet, buradaki destek çalışıyor gibi şu anda. İki kez yine bakın şuradaki 14 seviyelerinden döndü. 11 seviyelerinde bir destek var. Hareketli ortalamamız bu seviyenin altında daha inemedik. Euro dolar 65 seviyelerini kırmaya çalışıyor. Bakalım dediğim gibi 1029.40'lara kadar ulaşabilecek mi arkadaşlar? Eğer ulaşırsa dediğim gibi burada bir karar aşamasına gelecek. Altında mı üzerinde mi kalacağız diye bir kontrol edeceğiz Euro dolar paritesini. Eğer altında kalırsak dediğim gibi 29.25 ve 28.97 ya da 29.00 civarındaki bölgeye kadar bir geri çekilme bekliyoruz Euro dolarda. Evet, 29, 59, 58, 57 olduk şu anda. Hafif hafif 56 oldu. Bakalım devamı gelecek mi? Zaten canlı yayında bunu takip ediyor olacağız. Gözümüz Euro dolarda kalsın. Şunu da buraya alalım o zaman. Bir gözümüz burada olacağı için bir de dolar TL'ye bakalım şu anda. Dolar TL için de bugün şöyle bir şey yaptık. Aşağı doğru hareket bekliyoruz. Buradaki kesişmiş hareketli ortalamalar nedeniyle aşağı doğru 79, 69, 79, 59 civarındaki bölgeler önemli dedik. Bu seviyelerin altında aşağı doğru hareket bekleyeceğiz. Hareket ilk olarak 79.18 ve arkasından 79.03'e doğru bir geri çekilme getirebilir ama bant o kadar dar ki spread'i de birazcık yüksek bir parite olduğu için yine bugün takibini açıkçası çok fazla önermiyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, takip edilmesi bence birazcık riskli olacaktır. Ama hani kısa vade için konuşuyorum. Eğer biraz daha şöyle orta ve uzun vade olarak düşünürsek hani şöyle 77 ile 83 arasındaki bölgeler bence önemli arkadaşlar. Zaten hatta şöyle haftalık grafiklerden de şöyle bir ya da günlük grafiklerden şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi bakın 83 civarlarından genellikle aşağı doğru tepkiler geliyor. Aşağıda da görmüş olduğunuz gibi 77 civarlarından tepkiler geliyor. O yüzden hani Merkez Bankası'nın da paritenin, daha doğrusu Euro dolar TL paritesinin 1.77'nin altında çok çok da fazla inmesinden mutlu olmayacağı için çok ciddi şekilde yukarı hareketlerin de Merkez Bankası'nı mutlu etmeyeceği için, gerçi sürekli olarak müdahale bulunmak zorunda değiller tabii ki ama genelde piyasanın dengesi şu anda bu aralıkta olduğunu da düşünüyoruz. O yüzden hani yapacağınız hareketlerde özellikle biraz daha orta vadeli çalışıyorsanız ya da ticari olarak dolar TL ile ilgili alışveriş içerisindeyseniz, hani bu net olarak söyleyebiliriz, 83 ile 77 arasındaki 600 piplik bölge bence uygundur hareket etmek için. Alt banda doğru gelme durumlarında yukarı doğru tepkilerle, üst banda doğru gelme durumlarında aşağı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz kuvvetli olacaktır. O yüzden bunları değerlendirebilirsiniz. Genel olarak şu anki havadan bahsediyorum. Eğer buradan aşağı doğru sert tepkiler gelirse dediğim gibi 77'lere yakın biraz orta ya da uzun vadeli bir yukarı hareket beklentisi içerisine girebilir ya da bu hareket atıyorum ki 1.82-83 civarlarına kadar gerçekleşti diyelim ki ya da mesela şuradaki trend çizgisini takip edersiniz. Mesela atıyorum ki 82-20'lere geldi. Yine çok ciddi şekilde çok kısa stoplar koymamak kaydıyla geri çekilmeler tekrar bekleyebilirsiniz. Yani orta vade dolar TL şu anda bu bantta hareket ediyor. Şu anda da zaten görüyorsunuz şuradaki trend çizgisini, bunu takip ediyor. Bu seviye kırılmadan da yukarı doğru hareket başlaması birazcık zor. Yine biraz daha orta vade düşünenler için söyleyebileceğimiz bir şey bu da. Bakın şöyle bakalım bir. Evet, 80-19 seviyeleri şu anda önemli. Bu seviyeler kırılmadan orta vadeli bir yukarı hareketten de bahsetmemiz birazcık zor şu an için. Tamamdır. Dolar TL'yi de bu şekilde yaptık. Kısa vadede dediğimiz gibi çok fazla ciddi bir önerimiz yok ama takip etmek isteyenler için yine de şuradaki bölgeler önemli dedik. Yani 1.80'leri de kabul edebilirsiniz. Buradaki 79-84'leri de kabul edebilirsiniz. Yani dolar TL için buradaki 15 pipler ya da işte şuradaki yine 15 pip civarlarında bölgeler çok çok fazla önemli değil diye düşünüyorum. Dolar TL sonuçta bu. Zaten spread'i en az 10 olarak ya da 8 olarak geçiyor zaten piyasalarda da. O yüzden yani forex piyasalarından bahsediyorum tabii ki. Bankalarda ya da döviz bürolarında 100-200 piplik spreadler var. O yüzden buradaki 15 ya da 30 piplik bölgeler önemli değil. Çok kısaca ya da ya çok rakamlı aklıma tutamıyorum diyorsanız 1.80'lerin altında yukarı hareket beklemeyeceğiz arkadaşlar. Onu net olarak söyleyelim dolar TL paritesinde. Biraz fazla mı yuvarladık diye düşündüm ama bence doğru bir yaklaşım olacaktır 1.80'lerin altı.
Evet, Euro dolarda gözümüz dedik. 65'lerin altına indik. 40'lara doğru bir geri çekilme olabilir. Sonra bir karar aşaması dedik. Bakalım 40'lardan tepkisini verecek mi yukarı yönde, veremeyecek mi? Şu anda buna bakacağız. 40'ların altında inip inemeyeceğini kontrol edeceğiz. Eğer inerse çünkü aşağı doğru hareket miktarı biraz daha hızlanabilir. Sterlin dolar baktığımızda aşağı doğru hareket. Şuradaki bölge önemli demiştik. 1.60-11 seviyesi. Veya şuradaki dolar, pardon altına bakıyoruz. Altında da 1748.84 pivot noktası. Bakalım aşağı 1746.44 seviyesinde altına inebilecek mi? Biraz daha 44.96 97 civarları var. Eğer ki 44 karın 46 44 ve 44.96 diye bir aralık belirttik. Buranın altında kalabilecek miyiz? Bunu kontrol edeceğiz altında da. Peki şu anlık o zaman arkadaşlar özetler bu kadar. Birazdan bizimle burada olan arkadaşlarla beraber yaklaşık 40 kişi civarındayız. Bu arkadaşlarla beraber biraz daha detaylı olarak piyasaları inceleyelim ve sizlerin sorularını almaya başlayalım arkadaşlar. Hem euro doları takip edeceğiz. Şuradan 40'lara doğru gelecek mi ve buradan bakalım 40'lardan hareket ne olacak? Yeni bir analiz yapacağız. Eğer bu seviyelere doğru ulaşırsak. Peki bakalım bu bantı da, daha doğrusu videoyu da eğer ki yani bu canlı yayını videodan takip ettiyseniz canlı yayınlarımız sabah saat 9.45 10.30 civarlarında genelde başlar ve öğleden sonra saat 15.45 16.30 arasında başlar. Sizleri de bekliyoruz arkadaşlar canlı yayına. Arkadaşlar canlı